Aslı, iyi misin sen?
İyiyim. Ya bıraksana.
İyi değilsin sen. Bak bir şey mi oldu yoksa? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor? Bir şey mi oldu? Bak Beyaz Show'a beraber gideceğiz, biliyorsun değil mi bunu?
Ya bir dur, bir dinle beni. Kolumu acıtıyorsun.
Aslı, bak beni dinle.
Bırak.
Beyaz Show'a.
Aslı'yı bırak. Beyaz Show benle gelecek.
Ya ne yapıyorsunuz? Durun.
Ben götüreceğim.
Ben götüreceğim.
Hayır.
Ben götüreceğim. Ben götüreceğim.
Durun! Beyaz Show'a benimle gelecek.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Bana bulaşmayın.
Bulaşırsak ne olur?
Yeminimi bozdum. Görsel efekt kullanacağım.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Aduket! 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 Aduket!
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Canım sakin ol, tamam bir şey yok.
Bak abi dedik, el kaldırmayalım dedik, çek elini o kızdan.
Allah'ını seven tutmasın. Yalnız ameliyatlı yerime vurmayın.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Okay Yamashita Konbanwa.
O ne demek lan?
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Bu anam içindi. Bu annem ve komşular için.
Artist misin oğlum sen?
Bir kere o eli bir indiriyorsun.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Balkes'ten gelmiş. Balkes, Balıkesir. Balkes nereden söylüyorsa? Balkes.
Balıkesir. Ben şey gibi.
Sizden mi geldi? Herhalde sizden. Onlar da diyor, sizin için soruyor. Onlar da öğrenciyken şampuan bitmek üzereyken su katıp kullanım süresini uzattılar mı şampuanın diyor.
Yaptık. Ben yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Abi öğrenciyken değil ki hala yapıyoruz.
O hep var, hep var, hala var.
Vallahi ben yapıyorum yani.
O bize has bir şey abi.
Ben de yapıyorum.
Hala yapıyoruz tabii.
Abi onun zaten dibi makbul.
Evet, ben de yapıyorum.
Yani o bittiği zaman abi şey gibi bir şey değil mi o ya?
Vitamini orada. Vitamini dibinde.
Dönerciden döner alırsın, tam ekmeğe koyarken böyle bir parçası adamın oraya düşer.
Senin elindeki döner değil o kalan bir parça da senin böyle. Ha için gider onu böyle bir alasın gelir oradan ya. O şampuanın dibi öyle bir şey, alışkanlık abi o.
Bir de şey yok mu abi, kalem pil hayatta bitmez. Sonuna kadar onu bir ısıtırsın elinle tekrar takarsın falan.
Tabii tabii, çevire çevire. Çevire çevire.
Isırırsın.
Onu ben yapmıyorum da şimdi ayıp olmasın diye evet.
Isırırsın. Kalem pili nasıl?
Neler yapıyorsun artık evde?
Tek kalem pille çalışan neyin var Gökhan?
Artık bu kadar cimrilik yani gerçekten.
Ya hiç sorma abi ya.
Evdeki kalem pili.
Bu başa bela bu cimrilik vallahi.
Allah'ım. Meryem Uzerli. Sen sormuş. Sen de küçükken burnunu koluna sildin mi?
Evet. <laughs> Hala bazen yok. <laughs> Bazen oluyor.
Bazen oluyor.
Evet.
Ama zaten kol bu kadar yakındayken bir şey aramaya gerek var mı yani?
Bu da bir alışkanlık.
Hani kolun dibinde yani, burunda burada.
Evet, o da evet daha kolay. Daha kolay.
Daha kolay. Ne var ki bunda?
Evet, ne var ki? Aynen.
Sen sildin mi Bora?
Sildim.
Sil.
Abi el her yere yakın, saçmalamayın.
Tabii canım doğru. Evet. Ben Bora'dan devam edeyim. Ben Bora'dan devam edeyim. Bora Aktaş diyor bir izleyicimiz, neden her dizide süt çocuğu gibi çıkıyor demiş. Bunu kötü ama dememiş de liseli hani hala şeyi liseli filme gidin filme.
Olabilir.
Onu söyleyeyim size de görün yani gerçekten ne acayip bir şey olduğunu. Meryem Uzerli'nin en kötü huyu ne diye sormuşlar.
Nerede başlayayım? Çok var. <laughs> Yani tamam, okey, o kadar çok yok. Sabırsızlık, çok şeker, o şeker konusunda şu anda çalışıyorum. Çünkü gerçekten şeker o kadar yemek sağlıksız.
Ama hiç maşallah acayip kilo verdim, onu muhafaza ediyorsun yani, çok iyi.
Yok yok, bu lastik şey, ben bayağı <laughs> bayağı saklıyorum, öyle değil.
Lig kralı diyorsun, kıvamında tutuyor yani.
<laughs> Evet.
Gökhan Tepe'ye buraya katılarak kendinizi çok mu önemli hissettiniz? <laughs> Bu bayağı kabalaşmış yani aslında.
Öyle bir geniş, bayağı bir geniş yani.
Acayip.
Evet tabii ki Beyaz Show'a katılmak insanı kendini önemli hissettiriyor yani. Onu da söylemiş.
İşte bu cevaplar hep buralardan. Bunlar hep çanak sorular, çanak. Ünlüler de Eren Gündemir sormuş, ünlüler de banyo yaparken sırtı fayansa değiyor mu?
Değeni var, değmeyeni var.
Değiyor, değiyor. Değiyor, bir soğuk gelir şöyle bir ay dersin. Meryem Uzerli'nin konuştuğu Türkçenin Türkiye'de hangi yöreye ait olduğunu öğrenmek istiyorum. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten. Elimden geleni yapıyorum.
Bora Aktaş adamsın demiş bir arkadaş.
Çok teşekkür ederim.
Fakat ismini yazmak istememiş. Bir arkadaş da usta ben cevap adamıyım soru sormam yazmış.
Bora Akkaş'ın Geniş Aile dizisinde yediği cevizler işe yarıyor. Bu düzenli sormuşlar.
Bu arada geniş ailede de süperdin kardeşim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Sorum Ayla ablaya. Çok güzel şarkılar yazıyorsunuz. Verdiğiniz bir şarkıyı keşke vermeseydim dediğiniz oldu mu? Yusuf Çelebi sormuş.
Yok hayır, hiç olmadı. Hiç şarkılarımı kıskanmıyorum.
Bu ilişki olmayacak.
Ben burada erkek miyim, bir saksı mıyım ya?
Ben sana ne sorarım, sen bana ne cevap vermiyorsun ya?
Yazıklar olsun sana.
Buraya kadar sabrettim ama şimdiden sonra kendine çeki düzen vermek zorundasın.
Hayır ben niye evlenemiyorum yani onu anlamıyorum.
Ne kanıtlamak istiyorsan kanıtla, senden korkan senin gibi olsun.
Söyleyin Ayça, yeter!
O görüntüleri ben mi getirdim buraya?
Fındık taban fiyatları neden yüksek değil?
Bundan sonra ikiniz de benim için yoksunuz.
Bana daha fazla ses tonunu yükseltme.
Adnan'a aşık oldum bu evde.
Bak Adnan, ben hayatımda hiçbir arkadaşımın göbeğinden pamuk toplamadım. Yalancılar! Yalancılar!
Şu görüntüleri izledikten sonra ilk defa kendime yazık diyorum.
Bir daha da 70 milyonun önünde gelme yanıma.
Ya kendini çırpacak, adam olacak ya da bu iş bitecek.
Ay donum içime kaçtı. Bir düzelteyim.
Çok yanlış konuştun yani. En son kişiye söyledim bunu. Ben Erdem'le ayrılmak istiyorum. Ayrıldım, üstüme gelmeyin.
Yemin ediyorum pişik olacağım. Pişik yapacağım kendime. Ahım var.
Yeter ya! Yeter!
Adnan, birlikte olduğun kıza lütfen bak kardeşim ya. Allah aşkına bak.
Çipet pet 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 çipet pet pet.
Dram üstüne dram yaşıyoruz yani.
Eniştemi özledim. Hayır nereye s**acaklar? Ne bu kadar adam nereye s**acak?
Böyle mahvederim seni.
Al otur yemeğini ye şimdi.
Piston Parça, yabancı parçayı.
Evet, ben söyledim.
Mükemmel söylemişsin abi.
Ozan bana çok teşekkür ediyorum. Ozan bana göndermişti. Ben düşündüm o bir şaka. Çünkü o bizim filmimizin senaristlerinden biri. Yani acayip haftalar kendisini eve kapatmış ve bayağı yazdı, yazdı, yazdı. Sonra bir gün bana mesaj attı. İşte öyle bir şarkı söyler misin senin karakterine uygun diye düşündük. Ben de böyle hay Allah ben bir şarkı mı söyleyeceğim şimdi, neden? <laughs> Bu nereden çıktı? <laughs> Nasıl kurtulacağım diye düşündüm. Kurtulamadım. <laughs> Bir sürü şeylerden kurtulmuyorum sanki.
Ama iyi ki kurtulmamışsın çünkü çok güzel söylemiş.
Ya çok sağ ol.
Vallahi gerçekten çok güzel söylemiş.
Çok teşekkürler.
Natalie Merchant'ın bir şarkısı Ayılar dans ediyor.
Dancing Beer, evet.
Müverner söylüyor, şarkının adı o. Şarkıyı gönderdim. Aa, şaka yapıyorsun bana falan bir şeyler söyledi. Hayır yapmıyorum.
Nasıl dedi bir daha söyle.
Bana sürekli sette böyle yapıyor. Benim aksanım var mı? Yok diyorum ben.
Ya
Yok.
Yok.
70 bölüm dizide oynadım. Bir 8 haftada film çektim.
Gerçekten artık olmadığını düşünüyorum aksanın. Yani. <laughs> Çünkü o kendisini...
Ama o senaryo çok önceden bana geldi. O yüzden orada Türkçem iyi. Bana zaman lazım önceden çalışmak için.
Yo, düzeltmişsin Türkçeyi ya. Bence şu anda gerçekten. İyi değil mi gerçekten?
Öyle mi?
Yani derdini anlatabiliyor. İlk geldiğinde hiçbir şey anlıyor yani. Mama mı istiyor, su mu istiyor? Bizim Beyaz Show biliyorsunuz. Hayallerle enteresan şeyler oluyor hayallerde. Nerede o arkadaş? Bir göreyim bakayım. Kim o? Sen misin? Evet, bir kalk bakalım ayağa.
Allah Allah.
Gel. Gel yanıma.
Bana mı evlenme teklif edecek?
İsim neydi?
Oğlum istemiyorum diyorum.
Gel. Neydi isim? Uğur. Uğur. S, A, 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 A. Evet. Uğur'cum nereden geliyorsun?
Abi Zeytinburnu'ndan geliyorum.
Zeytinburnu'ndan. Ne iş yapıyorsun Uğur?
Mağazada çalışıyordum.
Mağazada.
Satış danışmanlık yapıyordum.
Harikasın. Kaç yaşındasın?
26.
26. Niye başvuruda bulundun Beyaz Show'a?
Hem sizi çok seviyorum.
Tamam. Teşekkür. Oturabilirsin, sağ olasın. Evet.
Hem kendisini çok seviyorum. Aşığım kendisine.
Ne diyorsun?
Evet.
Kendisi burada mı şu anda?
Evet, burada abi.
Hangisi? Göster bakayım. Evet. Onun da daha haberi yok olaydan. Şimdi ilk defa. Gel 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 bakalım, gel gel. Gel gel, bir şey olmaz, gel. Gel, en fazla annenler döver, gel.
Vay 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 vay.
Herhalde bir şey teklif edeceksin.
Evet abi, hem buradan annesine babasına selamlar yolluyorum.
Haberleri var mı?
Var abi.
Var.
İzin aldım.
İstemeyi de aradan çıkarttı.
Şimdi Beyaz Show'da bu evlilik teklifleri çoğalmaya başladı. Önümüzdeki haftadan itibaren rahmetli Sünnetçi Özkan kim?
Kemal Özkan.
Kemal Özkan rahmetli. Hani bir sünnete bir girdi mi 25 kişi falan giderdi böyle.
Otelde götürün.
Önümüzdeki haftadan itibaren toplu evlilik törenleri burada düzenleyeceğiz. Şimdi siz de herhalde teklifte bulunacaksınız. Hanımefendi konuyu zaten öğrenmiş oldu zaten. Çok acayip bir şey. Sürprizle kaçırdık. İyice iğrenç bir yere geldi. Gel gel, tamam.
Aynen.
Peki. Sen al mikrofonu. Ne söylemek istiyorsan. İsmi neydi hanımefendi? Ne? Dilara da içine kaçmış vaziyette. Evet şu anda. İsim ne diyorsun? Ne? İçine içine söylüyor.
Beyaz abi biraz yardımcı olur musun?
Tabii olayım. Benimle evlenir misin? <laughs> Dedim. Nasıl yardımcı olayım? Bunun nesi var ya yardımcı? Abi.
Söyle.
Adama sarılırken çaldın. Şu anda televizyonunu açan varsa. Evet. Hadi bakalım.
Diz çök. Baba.
Yüzüğü çekelim. Heh. Al abi, çıkartamayacağım, benimkini al. Al, al. Uzun sürecek.
Aşkım iyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyorum. Bütün sevenlere de hep benim gibi olsun.
Mükemmel. Ya mükemmel.
Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Bir dakika.
Evet, evet.
Arkadaş. Sen mi kabul edeceksin? Allah Allah. Sana ne, bir dakika dur bakalım. Bütün sevenler de inşallah benim gibi olsun diyorsun. Mükemmel bir teklif oldu. Evet. Ne? Bakalım ne diyecek bakalım. Evet. Evet, ne diyorsun?
Hayır.
Hayda. Ne demek hayır?
Ben hazır değilim. Yani Beyaz abi insan önceden bir haber verir, bir şey der. <laughs> Ben neye uğradığımı şaşırdım. Ben evliliğe hazır değilim ki.
E sen ne? Gel buraya gel. Bir daha teklif et bakayım.
Aşkım benimle evlenir misin?
Evet.
Tak. Yayından önce Dilara ile konuştum çünkü haberi vardı.
Abi.
Dilara'ya hayır de dedim. Ahmet Mümtaz Taylan yapmadı ama bak yapanlar yapıyor gördüğün gibi.
Dilara'ya bak sen.
Bir şey daha söyle hemen çok kısa.
Abi sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Batuhan abi de bana çok yardımcı oldu. Onlara da bütün ekibinize çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Herkesi buradan, herkes benim gibi. İnşallah onu da çok seviyorum. Herkes gibi sevgine sahip çıksın. Bütün aşklara sevgili selamlar yolluyorum.
<laughs> Harikasın. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Evet, bir Beyaz'da Göz Göze programa daha hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Murat sen de geç gelen şöhreti hazmedemiyor gibi bir tip var. Bu çok belli oluyor. Yani iticisin. Bu bir soru değil, bu benim kişisel tespitim. İnşallah alınmadı. Soruyla başlayalım şimdi. Ahmet'le başlayalım. Ahmet şimdi ne jön olacak kadar yakışıklısın açıkçası, ne komedyen olacak kadar komiksin. Yani ikisinden de azar azar alınca aslında hiçbir şey olamamışsın diyebiliriz. Bunu sürekli seni üzüyor mu bu? Yani gece yastığa kafanı koyduğunda bunu düşünüyor musun? Üzülüyor musun?
Yani.
Tamam, bu bile bizim için yeterli bir cevap <laughs> oldu aslında sevgili seyirciler.
Bir soru daha var, merak ettiğim bir şey. Daha nereye kadar beraber ikili devam edeceksiniz? Yani tek başınıza olduğunuzda beceremiyor musunuz bu işi? Şu anda bile birbirinize bakıyorsunuz buna cevap vermek için. Bu bile bir cevap aslında. Yetemiyorsunuz gibi sanki.
Hayır, bu soruyu senin sorman garip değil mi Beyazıt?
Niye? Niye?
Yani sonuçta 20 senedir talk show'dan başka bir şey yapmayan bir insansın abi.
Kıskanıyor musun Ahmet'i senden daha yakışıklı olduğu için?
Bizde kıskançlık duygusu yok. Biz haset değiliz yani. Biz birbirimizin şeylerini kapatıyoruz.
Haset gibi duruyorsun ama. Yani var gibi sanki böyle birbirinize.
Yok canım yani öyle bir şey olsa niye beraber çalışalım? Ben arkadaşımın kusurunu kapatıyorum. Mesela bacakları kısadır, benim gövdem kısadır. Biz uzunlarımızı birleştiriyoruz.
Abi sana ben bir şey soracağım ya. Şimdi sen bize sorduğun bu soruları Cem Yılmaz'a, Okan Bayülgen'e sorabilir miydin? Yer miydi? Ha?
Peki bazen çok küfür ediyorsunuz. Yani küfür etmeden olmuyor mu bu işte?
Ya.
Sen küfür etmiyor musun abi normalde?
Ediyor. <laughs> Niye etmeyeyim yani?
Biz de diyoruz bunun neresinde şey var ki yani? Sen yayınlayamıyorsun diye mi kızıyorsun bize, şey yapıyorsun, böyle sıkıştırıyorsun?
Peki niye devam filmi çektiniz? Gişesi garanti diye mi?
Sen niye bakkaldan alışveriş yapıyorsun? Şişesi garanti diye mi? Depozito bağlamında.
3 tane film yaptınız şimdi burada. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Başımıza şey mi oldunuz?
Estağfurullah.
Yani ben size o zaman soruyorum. Filmi çekmeseniz Beyaz Show'a gelmeyeceksiniz. Hep çıkarcı mısınız böyle günlük hayatınızda? Çıkarlarınız için mi? Yoksa sadece televizyon camiasında mı?
Hayır, ne yapacağız şimdi? Bir sidik mi yarıştıracağız? Bir kere şeyi bir düzelteyim abicim. Biz 5 yılda 3 tane dizi, 3 tane film yaptık. Bunlardan bir tanesi rekor kırdı. Daha yeni öbürü vizyona girdi. Sen bunları beceremiyorsun diye mi bize yükleniyorsun? Allah aşkına soruyorum ya. Hakikaten Beyaz Show'dan bana başka tutmuş bir tane içeri söyle ya. Türkü albümü yaptın, CD çıkarttın, CD dönemi bitti.
Un kapanı kapandı ya.
Evet. Dizi yaptın, 20 bölüm sürmedi diye biz size aşık olduk. Ben bunu hatırlıyorum. Başka ne var? Neye el attıysan kuruttun sen ya.
Aynen. Sen şimdi bizim dönemimizde bir çıksaydın bakalım, hani Beyaz Show'u yapsaydın. O zaman tutabileceğine inanıyor muydun programı?
Ya komedi dizisi yaptın, Gülse Birsel'le çalıştın, kadın mesleği bıraktı ya.
Tamam,
Jürilik yapıyor şimdi. Acun'a transfer oldu oğlum.
Tamam,
Yalan.
Ne var oğlum?
Gerçekleri konuşuyoruz. Ne oldu şimdi? Zoruna mı gitti?
Elini indir.
Ezel Akay'la film yaptın, Hacivat Karagöz yaptın. Hacivat'la Karagöz'ün kemikleri sızlıyordur şimdi ya. Ezel Akay meyhane açtı.
Bir programın daha sonuna geldik. Beyazıt Öztürk'le Göz Göze'nin. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için çocuklar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sen sağ ol.
<laughs> Hani lan gülerek bitirecektik ya.
Sağ ol abi.
<laughs>
Kontente, beni böyle kontente, bir başıma kontente, beni böyle bulsun mu? Hayır olamaz.
Aylin Kul kontente. Kontante değil kontente.
Şimdilik kontenteyim, kontenteyim, tenteyim hatta.
Kontente, kontente, duyulan mi kontente.
Kontentenin başını cülle donatacağım, cülle donatacağım.
Tenim küs olmuş tenime, sen benden Aylin kontente.
Aylin kontente bakar ya insan, Aylin kontente geçer ya bazen, Aylin kontente durur ya insan, işte kontente, işte kontent. Aylin kontente, kante, kontante, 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 kante, kontante, kontante, kontante.
Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar kontente kontente.
Ben kontente en büyük aşığı olabilirim.
Sen gülünce güller açar kontente.
Kontente, kontente, yepyeni bir kontante, binlerce kontentente, peşinden kontentente.
Kontente tente kontente tente. Ne demek acaba Aylin kontente? Kon mu ten mi bilmem ama kontenteyim ben kontente.
Aylin kontente.
Tente,
tente. Aylin kontente. Tente, tente.
Aylin kontente, Aylin kontente, Aylin kontente, Aylin kontente,
Aylin kontente, Aylin kontente.
Contente, contente mucho, te voglio, me voglio, be voglio, contente mucho.
Ya çok teşekkür ederim.
Beğendin mi? Sevdin mi? Hay Allah.
Çok ederim.
Sana da bir şey yapacaktık. Zamanımız yetmedi. <laughs> Cezaya biz öyle bir şey yaptırdık ki arkadaşlar. Hocam hayatında takım elbise giydin mi?
Çok önceden giymiştim ya.
Çok önceden giydin.
Evet. Bir 15 sene olmuştu en son giyeli herhalde.
Biz Ceza'ya sağ olsun bizim için kabul etti. Hayatında yapmayacağı bir şey yaptırdık. Takım elbise giydirdik ve Ceza'ya ana haber bülteni sundurduk. Yaklaşık ana haber bültenini ondan önce başka bir hanımefendi sunmuştu. Onun sunduğu bülten 8-10 dakika kadar sürmüştü. Aynı bülteni aldık, Ceza'ya sundurduk. 38 saniyede kendisi ana haber bültenini hırt dedi bitti vallahi.
Ceza.
Efendim.
Hiçbir şey olmamış gibi duruyorsun ya vallahi tebrik ediyorum. Bir ifade de yok yani. Sundurduk diyorum böyle yapıyorsun. Ya. Ben yaptım ama hata mı ettim vallahi onu da bilmiyorum diye. Konuşurken hızlı mısındır hocam? Evin içinde falan filan da hızlı mısın yani böyle sohbet?
Yani normalde biraz hızlı konuşuyorum aslında da. İşte kaptırdığım zaman aslında çünkü bilinç yani normal biraz daha düşünerek konuştuğum zaman mesela böyle bir ortamda biraz daha tane tane olmaya çalışıyorum.
Ama dikkat ediyorum hiç e demiyorsun. Eğlemiyorsun yani.
Babam sayesinde benim babam bizi öyle eğitti aslında. Çok kızardı bizi konuşurken arada e, ü falan dediğimiz zaman. Yani öyle konuşana kusura bakmasın yani de.
Evet.
Özellik midir, iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bilmiyorum ama çok fazla takılmıyoruz açıkçası konuşurken.
Buradan e diyenlere, ı diyenlere bir mesaj mı vermek istedin? Yani onlar kötü bir şey mi yapıyorlar demek istedin Ceza?
Yok canım, hepsini çok seviyorum. Yok yok, o anlamda demediğim için zaten.
Yo, öyle demek istedin Ceza.
Yok hayır.
Ben kimin ne demek istediğini anlarım.
Çok üzgünüm o zaman.
Ayıp oldu, ayıp oldu.
Affedin ya, kusura bakmayın.
Ceza'nın ana haber bültenini seyretmek istiyor musunuz? Evet, evet. Biraz hızlı oldu. Montajı bitti mi? Hatta montaj çok çabuk bitti. Hı dedi bitti yani montajı da. Evet, izleyelim bakalım. Ceza ana haber bültenini sunmuş.
Gün arasından merhaba, ben Şule ve işte bugün vereceğimiz haberlerden bazı başlıklar.
Kanal D'de gün arasını Şule Bulut sunuyor. Bugünkü bültenin giriş kısmını Şule Bulut 1 dakika 19 saniyede sundu. Aynı haberleri hızlı konuşmasıyla meşhur Ceza sunsaydı bakalım kaç saniyede sunardı.
Gün arasından merhaba, ben Ceza ve işte bugün vereceğimiz haberlerden bazı başlıklar. Adapazarı İstanbul seferini yapan yolcu treninin vagonları devrildi ve karşı yönden gelen tren vagonlara çarptı. Mucize ölen yok ama 32 yaralı var. Anayasa paketi görüşmeleri bitti. Stres sona erdi. Şimdi artık milletvekilleri daha çok uyuyabilecek ama belki de Cumhurbaşkanı uykusuz kalacak çünkü paket köşke çıkıyor. Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Amsterdam seferini yapan ve inişe geçtiği sırada düşerek 9 kişinin ölümüne neden olan kazanın suçlusu bulundu. Bir sene sonra hazır olan rapora göre suçlu uçak firması. Sırada finans piyasalarının rakamları var. İMKB ilk seans kapanış 53.721 puan, dolar 1 lira 56 kuruş, avro 1 lira 99 kuruş, Cumhuriyet altın 388 lira. Efendim günün getirdiği ve bizim gündemden seçtiğimiz başlıklar bunlardı. Pazartesi 13.30'da görüşmek üzere, hoşçakalın.
Tam 32 saniye. Neredeyse 3'te 1'i. Demek ki haberleri Ceza sunsa 10 dakikada ana haberi atıverecek. Sporuydu, hava durumuydu. Hani şöyle komple 15 dakikada işi bitirecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.